İki genç hanımın e, izdivaç yapma hasretlerinin öncesindeki diyaloğunu çizmeye karar verdim. Haydi buyurun gelin, e, çizime davetlisiniz. Bir saç yapmaya çalışayım. Şöyle maşalanmış saç. Şu son dönemde oldukça fazla yapıyorum bu maşalanmış saçı. Dolayısıyla biraz da kolayıma geliyor diyebiliriz. Evet, şöyle bir kalkık bir burun ve mutlu bir ağız. Evet, kirpiksiz olmaz. Hafif de göz kapağını indirerek tatlı bir sohbete dalmış olsunlar. Evet, bir çantası olsun, konuyla ilgili ya da ilgisiz bilemiyorum. Bakalım onu nasıl yapacağız? Çantasını da şöyle tutturayım mesela. Evet. Çantanın şöyle bir büklümünü yapınca sanki hallolacak gibi. Evet. Ve diğer formunu yerleştirmeye çalışayım şöyle. Fazla da topuklu olmasın. Aşırı topuk biliyorsunuz vücut anatomisine çok da faydalı değil ama güzel gösteren oluyor. Ben hafif topuk yaptım. Buna hanımefendiler bilirler nasıl bir topuk olduğunu. Ben bilmiyorum. Ayakkabısının ucunu da şöyle yapalım. Evet. Bir elbise giymiş oldu. Şöyle parlak dişler ve ağız içi boşluğu. Evet, bir hanımefendi yaptık. Bir tane daha şöyle diğerlerinden bağımsızlığını ilan etmiş bir perçem saç daha yaptık. Evet. Dudak boyası varmışçasına da şöyle yapalım ve konuşmaya hazır hale geldi. Yer çizgimizi belli edelim ki mevzumuz havada kalmasın. Şimdi bu bla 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 bir şeyler söyleyecek ve karşısındaki onun mesela saç stili biraz daha farklı olmalı. Yolda karşılaşmışlar. O da farklı bir şey denemiş olsun. Onun saç stili de şöyle bir Fransız filmi vardı, Amélie diye. O Amélie'deki saç stilini ben e, severim. E, sevdiğim için de yapma özgürlüğümü kullanabiliyorum. Evet, cevap verecek. Bu da gözlerini yaptık. Hafif balıksı bir göz oldu. O da gülümsesin. Yani iki hanımefendinin yolda karşılaşıp gülümsemesi gayet pozitif bir duygu veriyor. Kim bilir ne diyor? Acaba ne diyor?
Evet, saçlarını bakalım şöyle parlatayım. Siyahla doldurmak mesela şu anki e, anımda beni bu kadar Muhammed Bey'in tüm hadi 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 streslerine karşılık biraz daha rahatlatıyor. Terapi yapıyorum. Dolayısıyla çizerken hadi hadi daha ne kadar hadi hadi olacağım. Bunun da böyle bir tadı var. Muhammed Bey, duyuyor musunuz beni? Evet, duyduğunu hissettirdi kendisi. Normalde Muhammed Bey'in bir dili var, konuşabiliyor ama mikrofon bende. Ya, mikrofon bende. Senin mikrofonun olmadığı için sana laf gönderiyorum. Fakat sen biraz sallandırarak kendini ifade ediyorsun. Böyle gidiyor diyalogumuz. Bakalım gelecek yayınlarda bu diyalog nereye doğru gidecek? Evet, diğer hanımefendiyi de hemen oluşturalım. Onun da vücut anatomisini doğru bir şekilde koydurmaya çalışayım. Evet, o mesela spor bir ayakkabı giysin. Evet, bir spor ayakkabı giymiş ve blue jean. Onun da mesela tercihi blue jean olmuş. Ee, o çantası sırt çantası olsun bence, değil mi? Sırt çantası. Belki de bir öğrenci. Kim bilir? Evet, öğrenci diyelim o zaman. Öğrenci ve sırt çantasını da şöyle yapalım. Evet, dikişlerini de yaptık. Evet, o da sırt çantalı. İki hanımefendi yolda karşılaşmışlar. Şimdi o halde şuraya bir şehir silüetini boyayarak yapmayı kendime teklif ettim ve boyayarak bir şehir silüeti oluşturacağım. Sarı boyam olduğu için o sarı boyayı kullanma isteği fazlasıyla beni cezbediyor. Aslında normal hayatta çok sarı saç, hani bu, bu sarılıkta saç genelde doğal olarak olmuyor. Biraz daha belki farklı tonlarda oluyor. Bu sarıyı elde etmek için tabii ki gerçek hayatta e, bayağı bir kuaförler saça zulmedebiliyorlar. Saçın köküne zarar verebiliyorlar. Evet, şimdi kot pantolon demişken bir kot pantolon esprisi yapalım. Boyamasını şöyle biraz boyadıktan sonra suyumuzla onu neşelendirelim. Hafif tatlı bir renk elde ettik burada. Mesela ben bunlara Hale ile Jale diyeyim. Siz ne isterseniz onu diyebilirsiniz. Şimdi başka renklerimizi de hemen kullanalım. Bakalım ne renklerimiz var. Yeşilimiz var. Yeşille mesela o bir ben bir zamanlar Ü harfinden şey elde ediyordum. Şöyle bir desen elde ediyordum. Yani her yere Ü koyarak bir desen. Evet, bu deseni burada da kullanabiliyorum. Evet, ü'ler yaptım, ü'ler, dokunmalar. Bakın birden bir desenli oldu. Bu bir derinlik getirdi bize. Bir yeşilin bereketini verdi. Şimdi artık ten rengini elde etmeye çalışacağız. Ten rengi için mesela şöyle utanmadan şuralarda bir yerde ten rengini size nasıl oluşturduğumu göstereceğim. Biraz sarı, biraz onun biraz daha koyusu. Evet, şimdi biraz da kırmızı koyup şimdi bunu açacağız. Suyla açınca o bize ten rengine yakın bir renk vermiş olacak. Biraz daha kırmızı kattık. Evet. Sonbahar ağacı diyelim. Bu da böyle bir sonbahar ağacı gibi dursun. Evet, gölgeyi verelim. Biraz da açalım. Hafif sarıya yakın bir ten rengi oldu. Güneş ışıklarından diye kendimi kurtarmaya çalışayım. Evet, güneş de çok güçlüymüş. Hazır öyleyken biraz da evet. Başka ne rengimiz var? Şöyle bir kahverengi mi var acaba? Evet, kahverengi var. Kahverengimiz de sırt çantada güzel durdu. Ve tişörtü de beyaz olsun Jale'nin. Evet, bence renkleri gayet iyi. Evet, bakalım Hale Jale'ye ne der? Evet, karikatürümüzün esprisini seslendirme vakti geldi. Hale diyor ki, evleneceğim erkek dürüst, şefkatli ve biraz da zengin olmalı. Peki sen nasıl birini bekliyorsun Jale? Jale dile gelir, der ki, benim beklediğim daha makul, daha basit olsun yeter. Mesela beyaz atlı prens. Düşündürtücü gibi oldu bu ilişkilerde. Umarım beğendiniz. Ee, yayınımız burada sona eriyor. <laughs> Yayında ve yapımda emeği geçen ve buradaki WhatsApp hattıma e, sergilenecek karikatürlerini, yazdıklarını, çizdiklerini benimle paylaşan küçüklerim, büyüklerim ve tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.